Merhaba, bugünkü YouTube yayınımızda doğalgaz vadeli sözleşmelerinin teknik analizinin yanı sıra yatırım kuruluşlarının raporlarından seçtiğimiz iki adet hisse önerisini paylaşacağız. Ekranda Aralık vade doğalgaz sözleşmesinin fiyat grafiği görünmekte. Mayıs-Ekim döneminde %200'den fazla değer kazanarak 6.60 doları test eden doğalgaz son 2 ayda kesikli çizgiyle gösterdiğimiz üçgen içinde hareket ediyor. Üçgenin alt kenarının belirlediği 5.25 dolar ve 50 günlük üstel ortalamanın belirlediği 5.35 dolar desteklerinin etkili olacağını tahmin ediyoruz. Doğalgaz belirttiğimiz bu desteklerden yukarı tepki verebilirse bir kez daha 5.85 dolar ve üçgenin üst kenarı olan 6.05 dolar dirençlerini hedefleyen yükselişi başlatabilir. Bununla birlikte fiyatların 5.25 doların altına inmesiyle üçgen formasyon aşağı kırılırsa Mayıs-Ekim rallisinin %50 dönüş çizgisi olan 4.70 doları hedefleyen bir düzeltme hareketi başlayabilir. Phillip Capital'de açacağınız hesapla NYMEX borsasında işlem gören doğalgaz sözleşmelerinde işlem yapabilirsiniz. Doğalgaz teknik analizimizin ardından yatırım kuruluşlarının raporlarından seçtiğimiz iki adet hisse önerisiyle devam edelim. Credit Suisse, Mestec için endeks üstü getiri tavsiyesi verdi. Son kapanışı 99.60 dolar olan hisse için 117 dolar hedef fiyat belirledi. Mestec, iletişim ve enerji başta olmak üzere pek çok sektöre altyapı mühendisliği sağlayan bir inşaat şirketi. İletişim sektöründeki altyapı harcamalarının zayıflamasına karşın petrol, benzin sektörü ile elektrik dağıtımı alanındaki güçlü kar marjları sayesinde şirket 3. çeyrekte piyasa beklentisinin üzerinde gelir ve kar rakamları açıkladı. Yönetim 10 milyar dolarlık gelir hedefine petrol, benzin sektörü dışındaki diğer pazarlardaki başarısı dolayısıyla beklenenden daha çabuk ulaşacağını düşünüyor. Credit Suisse, şirketin uzun vadeli büyüme potansiyeli ve orta vadede ulaşabileceği yüksek kar marjları nedeniyle şirketin mevcut değerleme çarpanlarının cazip olduğunu belirtiyor. Bir diğer önerimiz Credit Suisse, Sunrun için endeks üstü getiri tavsiyesi verdi. Son kapanışı 58.17 dolar olan hisse için 83 dolar hedef fiyat belirledi. Sunrun, konutlara yönelik güneş enerjisi sistemlerinin tasarımı, geliştirilmesi, montajı, satışı ve bakımı konularında çalışan bir şirket. Ayrıca enerji depolamasına yönelik ürünler üretiyor. Sunrun 2021 için güçlü talep ve müşteri artışı beklentisini yenilerken akümülatör tedariğindeki sıkıntılar, artan ham madde ve lojistik maliyetleri nedeniyle müşteri başı kazancın düşebileceğini belirtti. Şirketin Mart 2020'ye kadar yeterli olabilecek stokları Sunrun'ı yakın vadede tedarik zincirindeki olası aksamalara karşı koruyacaktır. Şirketin öngörülebilir nakit yaratma becerisi, vergi indirimine yönelik uzlaşmadan faydalanma ihtimali, güçlü finansal yapısı nedeniyle Credit Suisse endeks üstü getiri tavsiyesini yineliyor. PhillipCapital olarak sağlıklı, bol kazançlı bir gün dileriz.